At babana bunu. At bak şuraya at. At buraya at. Ay yavrum benim. 10.000'i kaptırdım bu sefer. Vallahi kaptırdın. Ay canlarım benim ya. Bak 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 Nevizadeler gelmiş. Bak bak şunların gözündeki kazanma hırsına bak, bayılıyorum size be. Canlarım benim. Şimdi gençler oyunu kuralına göre oynayacağız yalnız, tamam mı? Hakem anlatsın, ben mi anlatacağım onu da?
Evet arkadaşlar.
Buyur Kollina.
Sırayla 5 iddia var. Üçünü kazanan parayı alır.
Eyvallah. İddialar ne?
Bira içme, hamburger yeme, kickbox, aşık atışması, eşli okey. Herkes bir tanesinde yer alabilecek. Karhan Bey de bir tanesini seçecek. Şimdi herkes takımdan kimin hangi iddiada oynayacağına karar versin.
Tamam. Babalar evet ne yapıyoruz? Kim kim şimdi ne oluyor?
Hamburu ben alırım, hamburu vuruklarım.
Doğru söylüyor abi. Ayı gibi bir şey zaten vurur yer. Ben inanıyorum ona.
Tamam, kickbox bende.
Aynen sen döversin kuzen. Biraları da ben vuruklayayım, iyi vurukluyorum ben.
Tamam sen onu yaparsın da o zaman aşık atışmasını kimse yapamaz bizden. Bu bira işi Bahadır'da olsun.
Aa bağ vuruklar, bağ vuruklar. Tabii.
Tamam o zaman Yaren'le bizde de çifte okey.
Ayıpsın bacım. Bok gibi taşlarım inanamazlar. Hadi. Kalk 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 kalk.
Ay! Şu heyecana bak, şu heyecana bak ya. Haydi bakalım. Hocam benim para hazır. Koyun bakayım fakirler 200 bine.
Anahtar kimde?
Kuzen sendeydi.
Ya bu sefer bende değil.
Bir dakika abicim. Arkadaşlar biliyorsunuz kiralık arabayla olaya giriyoruz. Yani kaybettiğimiz durumda saçın yani hatırlatmak istedim. Hadi bakalım.
İnanarak şey yapacağız, ponçikleyeceğiz.
Hadi.
Kuzen sendeydi.
Ama bu sefer bende değil ya. Aa bende hiç bu sefer bende değildi.
Hakem bizde 200 bin lira değerinde minibüs var, siyah.
Yalnız alırım bak anahtarlarınızı. Ay! <laughs> Oğlum Cem Yılmaz yapıyor ya. Olmuyor değil mi öyle?
Bir kere ben de denedim, olmuyor.
Olmuyor. Acaba diyorum saçları diyorum böyle kabak yaptırsam, dizden de kestirsem kendime ha? Olmaz. Neyse tamam. Ay çok heyecanlandım ya. İyi ki geldiniz ha. Hadi bakalım.
Kahraman be, biz seninle uzun zamandır bakışmadık ha.
He. Gel hadi pis pis bakışalım.
Artık küfür etmek de serbest biliyorsun.
Harbiden mi? Ha. İnternete düşmüş diyorlar sizin için.
Ha, düşüreceğim ben seni, düşüreceğim.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk oyun için herkes yerlerine.
Hay hevesini sikerteyim Tuncer. Hevesini sikerteyim. Bak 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 bak. Tuncer, en aclandığın günü düşün. Bak düşün ki Ramazan ayındasın. Velev ki oruçlusun ve Ramazan'da Haziran ayında. 9'da patlıyor top ya. O kadar açsın yani.
Ben daha da genişletiyorum. Saat 9'a 1 var. Bir önceki günde sahurda hiçbir şey yememişsin.
Ha, ondan önceki akşam da böyle çok zayıf yani böyle çok güçsüz yemekler yemişsin gibi düşün.
Ya demeyin öyle, ben ölürüm acımdan öyle be.
Tamam, hadi. Tamam. Konuşma, çenen yemeye çalışsın, tamam mı?
Vuruklayacağım.
Vurukla.
Oyun 1, hamburger yeme. Nevizadelerden Tuncer, Karhan'ın takımından Osman.
Osman.
Arkadaşlar Osman, Osman.
Osman Tuncer'i yer arkadaşlar.
Osman, evet. Osman bir deli olan, evet.
Ay Osman'ım benim be! Sen bayramda tek başına danaya girmiş adamsın. Hamburgeri mi götüremeyeceksin? Yalnız tepsi kalsın Osman'ım, tamam mı? Ay!
Evet arkadaşlar. Kurallar basit. Hamburgeri tam anlamıyla yutmanız gerekiyor. En çok hamburger yiyen oyunu kazanır. Evet, süreniz başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Burukla, burukla! Burukla, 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 burukla!
Bunları bitir. Yarın iki tane koyun yapacağım. Çok güzel koyun yapacağım sana. Olduğu gibi atacağım böyle. Hop gidereceğim atacağım. Hiç canını sıkma sen.
Hadi hadi hadi.
Ajlandın, ajlandın. Çok açsın, ajlandın. Ajlanmak geldi, ajlandın.
Burukla.
İşkembeyi vurduğun gibi hadi.
Evet,
Boncukla, boncukla, boncukla.
Bravo Tuncer, bravo Tuncer,
Ajlandın, ajlandın.
Göm onu da be Osman'ım be. Ulan sonuncuyu da göm be. Hadi Osman'ım benim be. Aslan Osman'ım benim be.
Gitmiyor birader. Bunu kurutmuşlar, kurutmuşlar. Bu az pişmiş olur. Ketçaplı mayonez dedim lan, ketçaplı mayonez.
He, kafede Paris sos koyalım istersen. Oğlum yesene hadi ya.
Süre bitti. Evet, bir hamburger farkla Karhan'ın takımı kazandı.
Haydi bakalım, haydi, haydi.
200 binlik ketçap sıkayım sana, ketçap sıkayım.
Kurutmuşlar bunu, ketçaplı Kurutmuş diyorum sana, az pişmiş olur bu.
mayonez. Oradan be.
Az pişmiş olur ya, kanlı olacak acık. Yedin mi zaten hepsini? Hepsini mi vurdun? Yapacağın işi sikeyim ya.
Bana bak, sen Bahadır'sın oğlum. Sen neler içtin ya? Ne şartlar ne bilmem neler. Bunlar mı sana koyacak? Hiç, devam, aynen.
Evet, evet, evet. Aslansın sen. Hepsini şimdi içeceksin, hemen.
Akıllı ol Kandemir dediğin zamanı düşün. Bak sen ne zor şartlar altında ne şartlar içtin ya.
Baha, zorlanırsan geğir, utanma sakın lan. Zartlat hemen yani, yırt. Perdeliği yırt.
Vay oğlum bak elde avuçta bir bok kalmadı. Sen şunları iç, şu iddiayı kazan. Sana çok istediğin laptopu alacağım, söz.
Evet arkadaşlar, ikinci oyun başlıyor. Bira içme. Nevizadelerden Bahadır, Karhan'ın takımından Bukowski Necdet.
Ay Necdet abim benim be, yavrum benim be. Gel babacığım, gel, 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 gel. Necdet abi bir yeşil zeytinle iki büyük rakı içer bana mısın demez ha. Bak bu adam suyun altında rakı içmiş adam, rakıyla su karışmamış. Hesabını sen yapardık. Oğlum yıkatın bak minibüsü, alıyorum anahtarlığınızı ha. <laughs>
Arkadaşlar 10 dakika süreniz var. En çok bira içen oyunu kazanır. Süreniz başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Hadi oğlum Bahadır, hadi.
Bik bik bik.
Lık lık lık
Devam, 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 devam.
Sana ne?
Şişeyi sokma, şişeyi sokma. Hadi bakayım ha, yavaş.
Devam, devam, devam. İşte bu, işte bu. Minimal yutkunma.
Bakayım ya, söyleyeyim.
Ben neler hatırlıyorum abi. Terlikler mi fırlatma?
Hadi bakayım geç öbürüne, geç öbürüne. Hadi bakalım be, sana bundan bu sonra var ya, iki de büyük ısmarlayacağım ha. Göm bakalım abim benim be, hadi bakalım.
Grafik kartları.
Yine guluk guluk.
Hadi kurban olayım. Hadi bak.
Hadi. Oh, oh. Hadi, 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 hadi.
Böyle gidersek. Aldın, aldın, aldın. Devam, devam, devam.
Bir şey yok. Son vuruklar, hadi.
Yutkun babacığım, yutkun.
Süre bitti. Bırak şişeleri.
Bir dakika, yarak bitti süre, yarak bitti.
Oh.
Evet, iki tarafta 12 şişe içmiş. Eşitlik bozulmadı.
Nasıl 12 tane? 13 tane içtim ben burada.
Ondan yudum almadığın için onu kabul edemem.
Tamam, ne yapacağız peki?
Ek süre vereceğiz.
Ne kadar salak salak konuşuyorsun sen ya. Kaç yaşındasın sen abi?
Sakin.
Yaparsın oğlum sen, ne olacak? Ek sürede yaparsın.
Tamam bir dakika, ben sarhoş değilim, bir saniye. Kaç yaşındasın sen ya? Bana yaşını söyle abi, kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle ya. Kaç yaşındasın abi sen?
Oh, otur iç şunu kardeşim hadi.
Abi bak kaç yaşındasın abi sen? Bana yaşını söyle abi, kaç yaşındasın? Sen kimsin ya? Dalayarak.
Hocam diskalifiye. Vallahi diskalifiye hocam. Diskalifiye.
Hakeme saldırıdan teknik faul. Diskalifiye oldunuz. Karhan'ın takımı kazandı. Durum 2-0.
Haydi bakalım.
Ya ne dedi? Dal dedi ya.
Dalayarak dedi.
Kimsin ya?
Baho.
Tamam abi. Dalayarak.
Aa! Aa!
Pislik.
Özgürlüğü buldunuz, küfrediyorsunuz. Bu ne be?
Ay çok iyi konuştun ya.
Üçüncü oyun Kickbox. Nevizadelerden Ferdi, Karhan'ın takımından Sema.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz kadın olduğunu söylemediniz.
İyi oğlum, siz erkek olduğunu söylediniz mi? Vallahi Sema için fark etmez. Topunuzu tokatlar.
İyi, bizim için fark eder yalnız. Ha, biz kadına el kaldırmıyoruz.
El kaldırmayacaksın oğlum zaten, kickbox bu. Ayak kaldıracaksın.
Ne diyor bu ya?
Ya saçmalıyor canım. Olacak iş mi, bize yakışmaz.
Ne yapacağız?
Ya niye baştan söylemiyorlar ki? Böyle şey mi olurmuş?
Tamam abi tamam, ben döverim, ne yapayım?
Yaren saçmalama. Sen kavga edemezsin. Sen sanatçısın.
Ya sanatçıyım manatçıyım, sonuç olarak sokaktan geliyorum yani. Gideceğim döveceğim işte, bir şeyler yapacağım yani.
Goncuklar Yaren onu.
Evet abi ben yapacağım Hakem Bey. Tamam ben döveceğim. Merhabalar. Ya, döveceğim abi, yapacak bir şey yok.
Yapar yapar, her türlü Yaren yapar ya. Hadi be Yaren.
Üçüncü oyun Kickbox. Rakipler hazırsa başlayalım.
Ama belden yukarı vurmak yasak, tamam?
Başla.
Hadi Yaren.
Hadi bakalım kızım.
Ay yavrum benim be. Hadi bakalım devam, devam, devam. Hadi devam. Bir daha. Ay be. Vallahi ne koydu ha, vallahi koydu.
Yaren, iyi misin kuzum? İyi misin?
İyiyim işte.
Ben sana demeyeyim demeyeyim dedim ama bu sarı bana çok pis yazıyor.
Bu sana yazıyor mu ya?
Yazdı, sarı sarı yazdı.
Yazdı mı gerçekten?
Civ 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 yazdı.
Yazdı sana.
Ben yazmasın diye düşündüm, yazdı.
Tamam. Yazdı sana. Hadi yani. Gel lan buraya.
Tamam ayrıl.
Yaren, gel, gel tamam. O kadar da yazmadı, gel. O kadar da yazmadı.
Kazananı açıklıyorum. Yaren! Yaren! Oyun 4. Okey. Tek elden oluşuyor. Kazanan puanı alır. Başla.
Bebek patiği gibi düştü.
Bu ne oğlum?
Gölcük, gölcük.
Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu?
Güzel. Hepimiz için.
Hadi Karlos'cum, hadi canım kurtar bizi.
Evet arkadaşlar son oyun. Laf atışma. Nevizadelerden Karlos, Karhan'ın takımından Karhan. Başlayın.
Baktın olmuyor, bakmayacaksın. Sevdiğin gönlü yakmayacaksın.
Baktın ki üzüyorsun sevgilini, ara gazlı üçe takacağım vitesini.
Ara gazı verirsen yakarsın şanzımanı. Bu saatten sonra kim yapacak pansumanı?
Bırak sen pansumanı, asumanı, kahrolsun bazı şeyler, alırım aklını.
Aklımla başım arasındaki mesafeyi kazırım, senin gibi lavukların kitabını yazarım.
O kitabın mürekkebini yalarım ben senin. Git bir DNA testi yaptır. Ne bozuk lan senin genin.
Gen gen dediler, bizi gerdiler, Schengen dediler, vize vermediler.
Bankalar gösterir para birimini, ben gösteririm yara birimini. Ne oldu lan bak bir anda bağladın rutine, benden selam söyleyin Vladimir Putin'e. Hop! Laftan anlamazsan kavgayla dövüşürüm. Kural mural tanımam, Türkan'la da öpüşürüm. Bize derler Nevizadeler, yırtılanı dikeriz. Hakkımızı yerlerse analarını...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?